Evet, postalar halinde çalışmalarda e, altıncı ayda iki bin dört yirmi dört yılının altıncı ayında bakın bir yönetmelik değişikliğine gidilmiş. Bunu ilave olarak anlatmak isterim. Normalde biliyorsunuz gece çalışmaları yedi buçuk saatten fazla olmuyor. Ama e, istisnaları vardı. Birincisi turizmdi, turizm sektörü. İkincisi özel güvenlik. Üçüncüsü sağlık hizmeti. Bunlar da yedi buçuk saati geçebiliyordu. Dördüncüsü de eklendi. O da petrol araştırma, arama ve sondaj faaliyetleri de yürütülen işlerde de işinin yazılı onayın alınması şartıyla yedi buçuk saat aşan çalışma yaptırılabilir. Hatta turizm sektörü ise muhakkak Turizm Bakanlığı'ndan ruhsatlı bir iş yeri şartı vardı. Özel güvenlik ise İçişleri Bakanlığı'ndan özel e, izin alması gerekiyordu. Sağlık hizmeti sunucusu ise Sağlık Bakanlığı tarafından Sosyal Hizmetler Kanunu uyarınca görevli ya da e, bu işi yapmaya yetkili bir kurumu ifade ediyordu. Oysa petrol araştırma, arama ve sondaj faaliyetlerinde yürütülen işlerde de arkadaşlar özellikle Türk Petrol Kanunu uyarınca e, bu faaliyeti yaptığını belgelendiren kuruluşsa bu kapsama alınıyor. Onu da söylemiş olalım. Aynı zamanda e, burada e, şunu da göstereyim ben. E, bakın şunu da göstereyim. E, yönetmelikte bakın yönetmelikte görüldüğü gibi şöyle bir ifade var. yirmi dokuz e, bakın altı iki bin yirmi dört tarihinde arama e, petrol araştırma arama sondaj faaliyetleri kapsamında yürütülen işlerde de e, bu e, yedi buçuk saati aşabilir görüşü var. Şimdi bunu niye e, söylüyoruz? Çünkü bu tür değişiklikler sınavlarda muhakkak sorgulanıyor. O yüzden sizin de dikkatli olmanızda fayda var. Bunu da ilave etmiş olalım. Evet, böylelikle e, biz bu kısa videomuzu da bu yüzden yapmış oldum. Şimdi e, hemen biz videomuzu sonlandıralım. Dolayısıyla bakın videomuzu sonlandırırsak şuradan. Hı.